Merhabalar, ben Samet Güner, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tenis koordinatörü, aynı zamanda baş antrenörüyüm. Mehmet Şimşek Tenis Kompleksinde 5 yaş ile 15 yaş arasında çocuklarımıza hem hobi eğitimi, hem tenis eğitimi, hem performans tenisi olarak eğitim vermekteyiz. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kulübümüz olarak her geçen gün daha çok büyüyoruz. Tüm halkımızı Mehmet Şimşek Tenis Kompleksinde tenis oynamaya davet ediyoruz.
Mehmet Şimşek Tenis Kompleksinde yaklaşık 1,5 yıldır çocuğum eğitim alıyor. Bu kompleksi Gaziantep'imize kazandıranlar başta olmak üzere Başkanımız Fatma Şahin'e, burada görevli olan tüm arkadaşlara, baş antrenörümüz Samet hocamıza ve ekibine sonsuz teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, benim ismim Melisa Başbenzer. 8 yaşındayım. Mehmet Şimşek Tenis Kompleksinde tenis oynuyorum. Başkanımız Fatma Şahin'e teşekkür ediyorum.
1, 2, 3.